İnsan hep güçlü olduğunu sandı. Sahip olduklarıyla kendini güvende hissetti. Şehirler kurdu, gökdelenler yükseltti. Denizlere, toprağa ve zamana hükmettiğini düşündü. Ama unuttu. Gücün gerçek sahibini unuttu. Bir gün gelecek, alıştığın düzen bozulacak, denizler taşacak, sınırlarını aşacak, gökyüzü yarılacak, sessizlik çığlığa dönüşecek ve insan ilk defa gerçekten korkacak. O gün geldiğinde ne servet fayda verecek, ne makam, ne güç, ne de bir insan başka bir insanı kurtarabilecek. Herkes yalnız kalacak. Kendi hesabıyla baş başa kalacak. Anne çocuğunu bırakmamak için ağlayacak, baba gücünün yetmediğini anlayacak ve insan en sevdiklerinin bile kendisine çare olamadığını görecek. Çünkü o gün aile bile yetmeyecek. Kur'an haber verdi. İnsanların uyarıldığı o büyük günde şöyle denilecek: kaçacak bir yer var mı? Ama cevap gelmeyecek. Her şey sustuğunda, dalgalar çekildiğinde, şehirler suya gömüldüğünde gerçek ortaya çıkacak ve insan anlayacak. Mülkün, gücün ve hükmün tek sahibinin kim olduğunu. O gün mülk yalnızca Allah'ındır. Ve her şey sustuğunda gerçek konuşacak.